Önce Mevla'ya dost olmak, sonra da Mevla'nın yarattıklarına dost olabilmek. Sözünle özünün bir olabilmesi. Bu çok önemli bir iştir kıymetli kardeşler. Çok önemli bir iş. Kainatın Efendisi buyuruyor. Bir sefer birine bir sözleşme yaptı. Yani şurada buluşuruz diye. Tam 3 gün aynı yere gitti. Aynı saatte bekledi. 3 gün sonra o anlaştığı sahabenin aklına geldi. Ya ben dedi 3 gün evvel Resulullah'la böyle böyle bir anlaşma yapmıştım. Şurada buluşacaktık. Eyvah dedi, evinden fırladı. Geldi baktı Efendimiz orada. Ne diyor biliyor musun? Biraz geç kaldın. 3 gün sonra. 3 gün aynı saatte, belki yarındır, belki yarındır diyor. Kainatın Efendisi koca peygamber 3 gün oraya gitmiş ya. Allahu Ekber. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki Efendimiz beni bir yere bir şey almaya gönderdi. Bir hacete gönderdi. Köylerde olur ya, git oğlum şuradan şunu al da gel. Medine köy o zaman ne olacak? Gitti. Çocuklar oyun oynuyor. Enes bin Malik de zaten mübarek küçücük çocuk ya, 10 yaşında getirmiş. Annesi daha küçük yaşta getirmiş. Efendimiz Medine-i Münevvere'ye göçünce diyor ki ya Resulallah benim sana bir hediye verecek bir şeyim yok. Ha bu benim Enes var ya. Ha bu Enes'i sana hizmetçi vereyim ya Resulallah. Böyle Efendimizin yanında 10 yıl kalmış. Efendimiz ona çok dualar etmiş. Diyor ki çocuklar orada çelik çomak mı artık çocuk oyunu ne oynuyorsalar. Ben de çocuğum öyle daldım diyor. Biraz bayağı bir bekledim. Sonra aklıma geldi ya ben Resulullah'ın şu hacetini giderecektim. Koştum baktım Efendimiz orada. Belki bir saat geçti diyor. Bana dedi ki Enes'cik biraz geç kaldın. Şimdi biz ekmeğe göndersek uşağı. Oğlum şuradan ekmek al da gel bak amcanlar geldi. Çocuk da diyelim ki orada top oynayanları seyretti. Ne yaparız acaba? Gelince. İşte onların sevgili peygamberimizin bu ahlakını almışlar. Özleri sözleri bir. Hiç anlayışlılar. Allah'ım aynı kabiliyeti bize de ihsan eylesin. Bu anlayış hususunda çok eksikliğimiz var mübarekler. Çok eksikliğimiz var. Çocuklarımızı anlayamıyoruz. Eşlerimizi anlayamıyoruz. Kızlarımızı anlayamıyoruz. Toplumu anlayamıyoruz. Biz sanıyoruz ki herkes bizim gibi olacak. Senin gibi benim gibi olamıyor. Olmuyor. Farklılar. Sen onları anlayacaksın. Sen anlamayınca bir anlayan babaları var. Tabii. Sen baba olarak onu anlamayınca hangi baba Emice? Google baba var. Google baba onu anlıyor. O anlıyor onu. Tabii nereye isterse oraya. O da nereye isterse onu senin uşağını oraya götürüyor biliyor musun? Onun için çok anlayışlı olalım. Çocuklarla, küçücük yavrular mesela. Şu yavrularla bile karşımıza alıp büyük adam gibi konuşmak var ya, onları büyük adam ediyor arkadaşlar. Oğlum, yavrum, mesela evde bir iş yapacaksınız. Herhangi bir iş, koltuğu şuradan şuraya çevireceksin. Zaten hanımın izni olmadan yapamazsın o işi de. Velev ki diyelim. Ne? Çevirirken çocuğunu alsan, şu uşak işte ya kaç yaşında? 8-10 yaşında bak oynuyorlar ne güzel maşallah. Bu saatte buraya geldiler. Bunlar başlarımızın tacı. Dedin ki oğlum bu koltuğu buraya alacağız ama he, acaba güzel olur mu yavrum? Sen de bir fikir versene evladım. Ya hoca git işine, çocuğun ne fikri olacak? Deme deme. O iş var ya, sen gene bildiğini belki yapacaksın ama çocuğuna öyle bir özgüven kazandırıyorsun ki çocuğun diyor ki babam beni dinliyor. Demek ki bu evde ben de bir bireyim. Bu izlenimi veriyorsun uşağa. Çocuğun büyük adam olması buradan geçiyor, buradan. Aa babam beni dinledi, herkes beni dinler ya. Benim babam büyük adam beni dinliyor. İşte o zaman oradan da başlıyor. Hani diyorlar ya ilk medrese anasının kucağı diyor. Ta anasının kucağından başlıyor. İlk mektep ocağı anasının kucağı. Evet arkadaşlar, bu konuda, bu hususta biraz zayıfız. Allah'ım hepimize yardım eylesin.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.